Selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte üç farklı hesabımdan üç farklı capcanlı saldırı gerçekleştireceğim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Klan savaşları bayağı seviliyor. O yüzden bu videoda sizlerden tam tamına yedi yüz elli like bekliyorum arkadaşlar. Rakibimiz Friends Forever. Rakibimiz güçlü bir klan. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Ekip incelemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şampiyon bir ligindeler ve Şampiyon bir liginde de derecede bir klan arkadaşlar. Ee, şu an için İran klanı olduğunu söyleyebiliriz ve saldırılarını tam anlamıyla gerçekleştirmediler. altı saat yirmi dakika var. Sanırım saldırılarına birazdan başlarlar. Biz altmış beş saldırı attık. yüz on iki yıldız aldık. Güzel T P verdiği için de bu aralar elli kişilik klan savaşı başlatmaktayız. Şöyle bir duruma baktığımızda rakibin üçüncüsünü Ramazan üçlemiş. Evet, sekizinciye atılan Ömer tarafından bir üç yıldız var. Aşağı indiğimizde bolca ikiliğimiz var. Ee, köy binası on beşi, tabii köyler artık zorlaştı. üç almak birazcık sıkıntı oldu arkadaşlar. Faruk, mister Destan e, rakibin on yedincisini üçlemiş. Bir tane tek yıldızımız var. yirmi ikiyi Erhan abi üçlemiş. yirmi beşi Hamdi üçlemiş. yirmi altıyı Süleyman üçlemiş. yirmi sekizi tekrar Erhan abi üçlemiş. otuzu Shooter Okan abi üçlemiş. Ben otuz üçe saldırarak ilk saldırımla başlayacağım. E, gözcülük yap diyorum arkadaşlar. İlk saldırımızda ejder, ejder binici, süper okçu kombinasyonu kullanacağız bu saldırımızda. Monolitimiz var, büyük kulemiz var. Arkada bir büyük kulesi daha var. Açıkçası süper okçu saldırısına uygun olduğunu düşündüm. Bu doğrultuda saldırı yapmaya karar verdim. Evet, taktiğimizi anlatacak olursak buradan topu kesip alt taraftan da bir temizlik yapıp ordumu şu köşeden salacağım arkadaşlar. Ejder, ejder binici balonları göndereceğim. Sonra koruyucu zeppelin deyip Zeppelin'imizi şuradaki X A'nın oralarda falan indirmeyi planlıyorum. Belediye binasını ve ağır savunmaları indirdiğim takdirde üç yıldıza kavuşuruz diye düşüncem var. Bakalım her şeyin hayırlısı artık. Koruyucumuzu havaya çekeceğiz, unutmayalım. Onun dışında ordumuz da tam. Sinsi Goblin ve süper duvar kırıcımız maalesef yok. Bakalım bir basmış mıyım basmamış mıyım? Şu sol taraftan oğlum varmış lan, niye kullanmıyoruz? Hemen şöyle taşlayayım arkadaşlar. Süper duvar kırıcı şuradan aldım bir tane. Bir de Sinsi Goblin aldım. Şuradan hemen silme işlemini gerçekleştireyim. Ne sileceğiz abi? İki büyücü ve duvar kırıcılarımızı sildim. Birlik eğit bölümünden dört yeşil taşı da verdim. Ordumuz şu an tamam mı? Tamam oldu. Daha güzel oldu. Böyle daha güzel oldu. Çünkü e, büyücülerle temizlik birazcık sıkıntı oluyor arkadaşlar. otuz üçtü. Direkt saldırıya bastım. Haydi bismillah.
Şimdi koruyucumuzu bir unutmayalım, hava yapalım. Onun dışında bebek ejderimizi şuradan göndereceğiz. Şu taraftan. Sinsi Goblin şöyle alt taraflara iki tane attım. Büyü fabrikasına da bir tane sonradan ejder atabiliriz. Şöyle bir ejderleri saldım. Bir tane tutamadım ya elimde. Ayarlarım dedim ama ayarlayamadım, artık yapacak bir şey yok. Şöyle de ejder binicileri saldıktan sonra kahramanları hemen göndermeyeceğim arkadaşlar. Zeppelin'imizi yolluyoruz. Şurada bir dondurma kullanacağım. Bir tane püskürsün. Evet, bir koruyucu özelliği basmadan şöyle bir hemen attım ve koruyucu özelliğini bastım. Tam istemiş olduğum gibi ilerliyorum. İnşallah bir problem yaşamayız. Güdümlü çıkarttık oradan. Şöyle bir görünmezlik attım. Ulan şeyi göremedim. Abicim büyü kulesi büyü attı ya. Orayı kaçırdım var ya, göremedim. Ama doğru yere attım. Ordunun bir kısmı kaçtı, duvardan atladı etti. Süper okçulara bak sen. Neyse tamam, biz temizlik işlemini yapıyoruz. Bir tane daha gönderdim. E, şu kaya saçarı alamadık. O birazcık canımı sıktı. X yayını da indirdik. Güzel. Şuradan başlayalım arkadaşlar. E, Barbar Kral ve Kraliçe ile. Kraliyeti nereden göndereceğiz onu düşünüyorum ya. Kaya saçarı almak istiyorum ama burada da bir kraliyet şampiyonu var. Şuradan bir kelle avcısı desteği atarım ben, şöyle göndereyim agacım. Okey. Rakip kraliyeti bizim ordu indirir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, üst tarafı da birazcık önemsemedim. Ejder alırsın yani, eşek değilsen. Abicim ejder bak, orayı saldık. Lassi ile kraliyet alıyor. Tamam, daha güzel oldu. Benim için daha tatlı. Şuradan bir süper duvar kırıcımızı atalım. Kraliyet kaya saçarı da aldı. Çok güzel ilerliyoruz. Kraliyetin özelliği bastım. Orada savunma bırakmadık. Evet, Barbar Kral'ın özellik basıldı. Şuradaki rakip Barbar Kral için de kelle avcısı ayırdım. üç yıldızı aldık gibi duruyor arkadaşlar. Süreden patlamazsak tabii ki. Arkada bir iksir deposu ve klan kalesi var. Oraya nasıl yetişeceğiz onu düşünüyorum. Evet, Barbar Kralı ejder e, temizlemeye çalışıyor diyelim. Kraliçemizin özelliği var. Kraliçemizin özelliğini basmam doğru olur mu? Sanki doğru olur gibi ya. elli saniye yetecek mi? Ejder var ama ya. Birazcık rahat edelim. Birazcık rahat. Tesla da insin. Haydi. Şurada kraliçe özelliğini basalım, yoksa süre yetmeyecek arkadaşlar. Arkadan da kelleyi gönderdim. Kelleyi göndermemin de pek bir mantığı olmadı. Evet, otuz altı saniyemiz var. Ejder, kraliçe, anam kasırgaya oturduk. Tuzaklar çıkıyor. Lan hava bombasını öldü ya. Neyse, arada boşluk varmış. Çok güzel, ben bunu görmemiştim. Şu aradaki boşluktan klan kalesini alırız. Sonra da iksir deposuna uçarız. üç yıldız aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani şu an köy binası on beşte gerçekten kullanılabilecek en mantıklı ordu bu. Ama rakip kalede, yani rakip köyde zehir kulesi olmaması lazım. Zehir kulesi oldu mu belediyenin yanındaysa özellikle mahvediyor ya. Askerleri direkt eritip geçiyor arkadaşlar. yüzde yüze ulaştık. Şimdi otuz üçü fullledik. Geçelim B G sıfır altı hesabına. Hemen oradan da bir K S yapalım.
Şimdiki saldırımızda rakibin birincisine yeti atıcı saldırısı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Gözcülük yap diyelim. Bayağı düzenlere baktım ama ne bileyim en mantıklı burası geldi açıkçası. Belediye binasına girmeye çalışacağız. Ters taraftan saldırı yapacağım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. X yaylarının hepsi kara. Açıkçası bakmış olduğum düzenlerde birazcık hava kara X yayı aramak istedim. Çünkü arkadaşlar kara saldırısı yapacağım için dört tane kara X yayı beni zorlayabilir. Yine de saldırımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi planımız şu yönde. Alt taraftan bir koruyucu yürüyüşü yapacağım. Şu tarafı koruyucuyla temizlemeyi planlıyorum. Üst tarafı da alev atıcıyla temizleyeceğim. Sonra kartal topunun oradan giriş yapacağım. E, zıplatma büyümüz arka tarafa ulaşıp oradan belediye binasına geçişimiz var. Aslında iki tane süper duvar kırıcı güzel olur ama yani birincide belki duvarı kırmam. Koca öküzün yardımıyla kırmayı denerim. Sonraki etapta devam ederim diye planladım. Bir tane kelle avcısı da aslında alınabilirdi ama kahramanlar orduyla birlikte orayı hızlıca yıkar diye tahmin ettim. İnşallah da yanılmam arkadaşlar. Saldırıya geçiyorum. Şimdi ilk olarak sol tarafın temizliği yapılacak ama şurada bizim alev atıcıyı kesmesinler. Bir bebek ejderle başlayalım. Alev atıcıyı da gönderdim. Tesla çıkmaz diye güvenip gönderdim gerçekten. Şuradan da bir koruyucu yürüyüşümüz başlasın. Toplar moplar falan filan var ama temizleriz diye düşündüm ya. Üst tarafta da bir tane çoklu havan varmış. Bize problem yaratır mı? Şimdi şurada bir anam anam iyi ki büyücüyü atmışım var ya. Hayatımızı kurtardık. Vallahi hayatımızı kurtardık. Bir tane büyücüyle çıkartabildik Allah'tan. Şimdi şuradaki topları da temizliyoruz. Çok güzel oldu. Sol tarafa şuradan bir balon desteği atabilirim aslında. Evet, bir balonla burayı, anam hava savunması geldi ya. Tamam, problem yok agacım. Şurayı da temizleyelim. Şöyle e, bir duvarımızı kıralım. E, yoksa kayacak. Şu koruyucuyu kendimize çekmemiz lazım. Buz golem. Hızlıca yetiler, atıcılar, daha sonrasında kraliçe. Yani ordunun başka gidebileceği yer yok. Buradan direkt içeri gireriz diye düşündüm arkadaşlar. Birazdan e, şuradan bir zıplatmamızı atalım. Arka tarafa da bir zıplatmamızı atıp öfke bastım ve hemen özelliği bastım. Sol taraftan cadı, Pekka ve kraliyetimizi gönderiyorum. Ordumuz Tesla'yı alsın artık. Ordu kaydı ya. İşe bakar mısın? Abicim bir tane Tesla yüzünden ordu bir buçuk saattir bekliyor bak. Allah'ım ya Rabbim, öfkenin hangisinin ebatı bizde onu da anlayamadım. Koruyucu özelliğini bastım. Sol taraftan da kraliyet özelliğini basmış bulundum. Şu köpeciği hemen bir temizleyelim. Sol tarafta bir e, Dondurma işlemi gerçekleştirelim. Merkeze giren ordumuz var. Hemen öfkelendirdim. Şifacılar, birazcık hızlanmanız gerekiyor canlarım. Belediye binasının o bölümdeyiz. Kasırga çıktı. Belediye binası hasar vermeye başladı. Orayı alacağız. Kraliyeti kaybettik. O birazcık üzücü oldu. Al abi, tamam. Belediye zehrine girmeden sağa sola kaçsan daha tatlı olurdu ya. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, yetiler destek atın, destek atın, ölüyoruz. Bir tane dondurma attım o bölümde. Abicim şurada çıkan bir tane Tesla'yı gördünüz mü? Ordunun bir buçuk saat Barbar Kralı yalnız bırakmasına sebep oldu. Yani şuradaki Tesla'yı indirmemişiz. Yani alev atıcı görmedi, birazcık çıkmadı. Ben dedim ki soldadır belki ya da arka taraftadır dedim. Süreden patladık arkadaşlar. Yani bir de arka taraf şurası da sıkıntılı. Kraliyet de çok içeri girdi mecburen arkadan attığım için. Onu da aslında şu bölümü temizlemek için göndermiştim de. Ordu öne gelmeyince kraliyet de buraya kayamadı mecburen. Şu temizlik askerlerimizi de atalım. Yetilerimiz zaten bildiğiniz gibi çok yavaşlar. Yani elimize sağlık. Güzel bir taktikti ama işte bir tane Tesla bütün oyunumuzu bozdu diyebiliriz. Şurada kralla kraliçe çok yalnız kaldı. Zaten onlar öldükten sonra ön tarafta tanklayacak birliğimiz kalmadı. yüzde yetmiş dört ile savaşa veda ediyoruz. Kapanışı bakalım hangi orduyla yapacağız. Şimdi de arkadaşlar rakibin onuncusuna saldırı yapacağız. Ordu kombinasyonumuzu gösterelim. Klonlu balonlarla ejder ejder binici saldırısı yapacağız. Balonlarımızı belediye binasının etrafındaki ağır savunmaları temizlemek için kullanacağız arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. İnşallah güzel bir skor alırız. Rakibin onuncusunu gösterelim. Şimdi buraya yapılan önceki saldırıyı izledim. Kasırga şurada, tekli cehennemin oralarda bir yerde. Yani koruyucu özelliğini birazcık geç basmamız gerekiyor. Bu doğrultuda şurayı komple temizleyebiliriz diye düşündüm. Belediye binası, işte monolit, püskürtücüler, buraları alabiliriz. Planımız bu yönde olacak. Şimdi saldırıya geçiyorum. Saldırıya geçtiğimiz vakit taktiğimizi anlatacağım. Ee, Kartal topunun oraya ilk olarak bir temizlik işlemi yapıp giriş yapacağız. Bu da şöyle olacak. Altın toplayıcıyı sinsiyle temizleyeceğim. Şuradaki e, iksir toplayıcıyı da sinsiyle temizleyeceğim. Sonra ordumu şuradan salacağım. Burası birazcık temizlendikten sonra zeplinimi gönderip koruyucu özelliğini birazcık şu noktalarda basmayı planlıyorum. Onun dışında kahramanlarımı da şu noktadan gönderip bu noktanın temizliğini sağlamak istiyorum. Bebek ejderimizi de şöyle aşağıdan gönderelim. Tamam, şuradan bir sinsi dedik, şuradan bir sinsi dedik. Bebek ejder yukarı kaydı. İstediğim gibi attım çünkü.
Şuradan ejderlerimi gönderiyorum. Peşine balonlarımızı gönderelim. Koruyucumuzu hava yapalım. Ejder binicilerimizi pasladık. Evet, bir buz golem aslında alabilirmişim ya. Bir buz golem çok fayda sağlarmış arkadaşlar. Evet, oranın temizliği sağlanırken şuradan da yavaştan kahramanlarımı yolluyorum. Zeppelin'imizi de şöyle gönderelim. Ordu birazcık fazla ayrılmadan saldırımızı halletmemiz lazım. Bir adet dondurma kullansam mı kullanmasam mı beklemedeyim. Zeppelin'i güzel atmıştık. Şöyle ordu iyice ilerledi. Şurada bir öfke kullanalım. Evet, kasırgaya tutulduk şimdi. Şöyle bir öfke, şöyle bir öfke attım. Şimdi klonlarımı da şuraya doğru yönlendirdim. Belediye binasının oradayız. İki tane öfkemizi o noktada kullandık. Bir tane de dondurma attım. Belediye binasını alamadık. Oh my god. Çok kötü oldu ya. Tamam, kahramanlarla alırız. Kraliçemiz de var. Problem yaratmayalım ama yani birazcık kötü oldu. üç yıldızdan etti bizi. Şuradan bir süper duvar kırıcı gönderiyorum arkadaşlar. Kraliyetle de yolu kesmem lazım. Yoksa kraliçe içeri girmeyecek. Evet, kraliyetimizi birazcık bedavadan heba etmiş olduk. Sırf iki yıldızı kurtaralım diye. Burada bir dondurma kullanmadan e, belediye binasını alacağım. Hatta kullansak mı ya? Kullanmayalım, bekleyelim. Evet, alacak gibiyiz. Kraliçe özelliği kullanırız gerekirse. Zehire girme gülüm be. Şu zehir mahvediyor bizi kraliçe. Özelliğinde bastım. Yani Zeppelin'i olabildiğince geç attım arkadaşlar. Sırf belediye binasına Zeppelin'i ulaştırayım diye kasırganın olduğu noktayı bile bile attım ama çok oyalandık ve iki tane öfkemi burada atmak zorunda kaldım. İki tane öfkeyi attım, ona da eyvallah. Balonlarla belediyeyi alamadım. Belediyenin alınması mutlak ve suretle gerekliydi. Belediyeyi alabilseydim arkadaşlar, arka tarafta net üç yıldızımız vardı. Elimde bir dondurmam vardı. Kraliçem vardı. Kraliyeti de buradan atmayacaktık. Her türlü üçü alacaktık ama şu an e, süre de zaten yetmeyecek. Arkada da savunmalar var. Şöyle bir dondurma atalım. En azından birazcık yüzde toplayayım diye uğraşacağım. Yüzdemizi biraz daha arttıralım. Yani olmadı. Sağlık olsun, yapabileceğimiz bir şey yok. Güzel planlamıştım. Kasırga bu kadar fazla oyalayacak diye tahmin etmemiştim ama ne yalan söyleyeyim yani. Ulaşırız dedim. En azından monolitin üstüne gelsek klonlarla toparlarım dedim de olmadı. Sağlık olsun arkadaşlar. Bir tane üç yıldız aldık. İki tane de iki yıldız aldık. Böyle bir klan savaşı oldu. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.